Herkese merhaba. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Tuğba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. <laughs> Bugün dedim ki <clears throat> bu videoyu hemen çekeyim. Neden? Çünkü şu kitabı okudum arkadaşlar. on Kişiydiler. on Küçük Zenci diye de geçiyor. Agatha Christie'nin kitabı ve bu kitabın, ben bu kitabı okuyalı aslında bir dört ay falan olmuştur. üç dört ay oldu. Şöyle söyleyeyim, bu Agatha Christie'nin en sevilen, en beğenilen romanlarından bir tanesi. Öyle şey, kitap okurken dedim ki kitaplarım azalıyor. Birkaç kitap alışverişi yapayım. O sırada da önce kitap alıştı, araştırması yapıyordum. Sonra karşıma Agatha Christie'nin kitaplarını araştırırken bu kitabın üç bölümlük mini dizisi olduğunu keşfettim, fark ettim. iki bin on beş yılında çekilmiş bu dizi ve tabii ki de yabancı adıyla And Then There Were None ve Kimse Kalmadı şeklinde çevrilebilir. Dizi iki bin on beş yılında çekilmiş dediğim gibi. Dün de ben dedim ki bir izleyeyim. üç bölüm zaten ve bölüm başı birer saatten, yani toplam üç saatimi alacaktı benim. Başladım izlemeye. Kitabı az buz böyle e, hatırlıyorum. Az buz değil, bayağı aslında hatırlıyorum da birkaç sadece şeylerini unutmuştum. Ve böyle ara ara da sayfalara baktım. Acı, hani karşılaştırdım. Bir eksiklik veya bir abartı bir şeyler koymuşlar mı diye. Öncelikle bu yorumu yapmadan önce size e, konusunu anlatayım. Konu aynı zaten. Bay ve Bayan Owen adında bir çift on farklı kişiyi asker adası olarak adlandırılan bir adaya davet ediyor. Bu adada e, onları çağırıyor, davet ediyor. Hiçbiri birbirini tanımıyor bu on kişi. Oraya gittiklerinde tanışıyorlar. Kimisi doktor, işte kimisi avukat, kimisi sekreter olarak gidiyor, işte kimisi farklı, hepsi farklı mesleklerde bunların. Eski astsubay var, astsubaydı sanırım. Hepsi farklı dediğim gibi. Hepsinin oraya çağrılma nedeni farklı. Farklı sebeplerle gidiyorlar. E bunlar gidiyorlar. Bir de onları karşılayan aşçı ve uşak var. Bunlar da karı kocalar. Bay ve Bayan Owen'ın henüz olmadığını ama geleceğini, o zamana kadar onların eşlik edeceğini söylüyorlar. Neyse bunlar okeyliyor falan, e, birbirleriyle tanışıyorlar vesaire. Ondan sonra aynı gün yemek yiyorlar, şey yapıyorlar derken bir kişi, aralarındaki bir kişi bir anda içtiği şeyden boğularak ölüyor.
Ve bu saatten sonra da ölümler tek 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 onları takip ediyor. Bir de bunlar birlikte otururlarken bir anda bir ses geliyor. Megafondan böyle, megafon gibi bir şeyden ses geliyor ve bunların e, suç işlediğini, bir suça karıştığını ve cezalandırılacağını söylüyor ses. Hepsinin farklı farklı şeyleri var, suçları var. Ve bu suçlar karşılığında bunlar bilerek bir araya getirilmiş ve bunun cezası verilecek diye böyle söyleniyor, uyarılıyor. Sonra sesin nereden geldiğini falan bulmaya çalışıyorlar falan, böyle bakıyorlar ki kayıt, kaydedilmiş, kaydedilmiş ve oradan geliyor ses. Ondan sonra zaten bunlar bir, bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ne alaka işte böyle bir şey yok, yalanla bilmem ne, bizi niye buraya getirdiler falan feryat figan yapıyorlardı. İşte o sırada zaten içlerinden bir tanesi içtikten sonra e, içkisini zehirlenip ölüyor. On Küçük Asker e, nereden geliyor bu isim? Bir tane şiir var arkadaşlar, On Küçük Asker diye. Hatta o şiir size okumak istiyorum çünkü bu ölümler bu şiirle alakalı. Bu şeye göre gidiyor ölümler, şiire göre gidiyor. On küçük asker yemeğe gitti. Birinin lokması boğazında tıkandı, kaldı dokuz. Dokuz küçük asker çok geç yattı. Sabah biri uyanamadı, kaldı sekiz. Sekiz küçük asker Devon'a gezmeye gitti. Biri geri dönmedi, kaldı yedi. Yedi küçük asker odun kırdı. Biri baltayla kafasını yardı, kaldı yedi. Altı küçük asker kovanla oynadı. Birini yaban arısı soktu, kaldı beş. Beş küçük asker hukuka merak sardı. Biri yargıç oldu, kaldı dört. Dört küçük asker denize yüzmeye gitti. Birini kırmızı balık yuttu, kaldı üç. Üç küçük asker hayvanat bahçesine gitti. Birini büyük ayı kaptı, kaldı iki. İki küçük asker güneşte oturdu, biri de güneş çarptı, kaldı bir. Bir küçük asker yapayalnız kaldı, gidip kendini astı ve kimse kalmadı. Ve kimse kalmadı da dediğim gibi dizinin ve kitabın adı. Yani kitabın adı On Kişiydiler olarak çevrilmiş sonradan, büyük ihtimal gelecek tepkilerden dolayı veya gelen tepkilerden dolayı. Çünkü on küçük zenci hani kelimesi o <laughs> zenci şey olduğu için bazıları tarafından rahatsız edici bulunmuş olabilir. O yüzden isim değişikliğine gidilmiş. on Kişiydiler olarak çevrilmiş. Konu bu şekilde. Dizi de tabii ki de tıpatıp aynısı. Kitabın uyarlaması zaten. Gelelim şimdi kitap ve film arasındaki farklılıklara. Şimdi bir kere bu spoiler sayılmaz. Şimdi kitaptakiler, kitaptaki şeyle e, filmin arasındaki fark, en büyük fark benim için e, içlerindeki yargıçın çok filmde çok sessiz olması. Kitapta yargıç onları bir manipüle ediyor.
Ee, şöyle yapalım, böyle yapalım, onları yönlendirmeye başlıyor kitapta. Ama filmde tam tersi, en sessiz olan o. Neredeyse adama hiç vermemişler, yani metin vermemişler. Adam çok sessizdi. Aralarındaki en az konuşan oydu yani bildiğiniz. Bu farklıydı. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Onun nedenini size e, neden önemli olduğunu az sonra söyleyeceğim. İkincisi, dizide abi olmazsa olmaz. Yani gerçekten bunu bir diziye koymasalar şaşarım. Sevişme sahnesi. Neden? Kitapta böyle bir şey yok. Evet, birkaç defa e, Vera'yla Philip, Philip değil mi? Çocuk adamın adı. Onların arasında böyle bir enerjinin olduğunu kitapta seziyorsunuz ama hiçbir zaman böyle bir sahne gerçekleşmiyor. Ama dizide bu sahneyi yapmışlar. Bence çok gereksizdi. Keşke onun yerine final üzerinde çalışsalardı. Çünkü dizinin finali berbattı. Yani neden? Madem yapıyorsun, adam akıllı yap. Adam akıllı tam olarak çevir. Çünkü kitabın sonunda katil belli olduğu zaman, açıklandığı zaman şok oluyorsunuz. Çünkü hem bütün ayrıntılarıyla bir mektup yazmış şekilde anlatıyor. Bütün ayrıntıları veriyor. Ama dizinin sonundaki finalde üstünkörü geçmişler. Ve bu bana gerçekten çok, yani bari hani bir flashback yapsaydınız, geriye gidip de nasıl öldürdüğünü tek tek hepsini gösterseydiniz. <laughs> Yani neden hemen geçtiniz finali? En önemli olan zaten sahne final sahnesiydi. Onu da ben şey buldum. Şimdi kitabı okuyanlar bilirler. Yani zaten kitap okuyanlar bilirler diyeyim. E, uyarlanan diziler, filmler hiçbir zaman kitabın yerini tutamaz. Tutamıyor. Çünkü e, dizilerde ve filmlerde belirli bir zaman dilimi var ve o zaman dilimiyle sığdırmaya çalışıyorlar. Ama kitapta bütün ayrıntıları, attığı adımdan böyle düşündüklerine kadar bütün ayrıntıları siz hissedebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. E, kitabı okurken hani kafanıza bir şey belirir ya. Kitabı okurken sizin hayal gücünüz de aynı şekilde öyle gelişir. Betimlenen şeyler sizin gözünüzde canlanmaya başlar. Bu evin içi, bazı mekanlar vesaire, bunları gözümde ben canlandırdım betimlemelerle ve dizide neredeyse birebir aynıydı. Ada işte zaten şuna benzer bir şey yapmışlar. İçeri girdiğimizde ben sadece daha büyük bir malikane olarak hayal etmiştim. Böyle şatomsu bir şey hayal etmiştim. Daha küçüktü. Ama içerisi, iç mekan gerçekten neredeyse <coughs> Benim hayal ettiğimi, hayal ettiğim gibiydi. Mesela yemek yedikleri masa, yemek odası yani, oturma odası, o diğer yaşlı kadının oturup örgü ördüğü mekan, oturup birlikte konuştukları sonra e, ilk kişinin zehirlenip öldüğü mekan vesaire. Yani o bütün o mekanları kafamda canlandırdığıma çok yakın yapmışlardı. Demek ki bu bile yani gerçekten bir artı o dizi için. Çünkü dikkat etmişler, kitaba dikkat etmişler, kitaba göre yapmışlar. Bu çok iyi. Zaten artı yönleri var ama eksi yönleri en önemli olan yönler olduğu için onların üzerinde daha çok duruyorum. Sonracığıma hani e, siz belki karakterleri böyle çok fazla deyip de okurken kafanız karışabilir sizin ama aslında benim çok fazla kafam karışmadı çünkü hepsinin belirli bir karakteristik, karakteristik özelliği var ve hepsi gerçekten birbirinden ayırt edebilecek derecede özelliklere sahip. Zaten birisi doktor, hani birisi avukat, birisi işte dediğim gibi sekreter, eski mürebbiye. Yani bunların hep be- belirli bir özelliği olduğu için siz okurken çok da karıştırmıyorsunuz. on kişi bu arada, toplam on kişi. Hani sekizi gelen misafirler, oraya davet edilen misafirler. İkisi de aşçı ve uşak. Yani ölenler arasında bu aşçı ve uşak da var sıralamanın içinde. Şiirin, dediğim gibi şiirin içindeki o yazılanlar gibi ölüyorlar bir de. Zaten bu böyle tüyleri ürpertici. Diyorsunuz ki katil bu. Ben kitapta her zaman bir katil belirlerim. E, sadece bir tane de değil, birden <laughs> fazla bazen aklımda böyle diyorum ki bu da olabilir falan diye şüpheye düşüyorum. Ya ama aslında bu kitapta ben bir katil belirleyemedim, bulamadım. Sadece şey dedim. Hepsi çünkü tek tek ölüyorlar. Baya baya ölüyorlar ve diyorsun ki dışarıdan birisi daha var orada gizlenen ve onları o öldürüyor. Ama böyle bir şey olduğunda da kitapta heyecan kalmaz. Değil mi? Bir de öyle düşünelim yani. Bir heyecanı kalmaz, bir ters köşe yapmaz. Ve bu kitapta en büyük ters köşeyi gördüğünüz için benim canım bilgisayarım ihtiyar. Bir açılabilse size e, Ekşi Sözlük'te kızın yazdıklarına değineceğim. Ondan sonra spoiler kısmına geçeceğim. Gerçi bu kısımda spoiler kısmına geçebiliriz ya. Evet, bilgisayar açılana kadar. Bu kısımdan sonrası spoiler. Zaten belirteceğim buraya belirli kısımdan sonra spoiler e, hangi dakikalar arasında belirteceğim. Siz de ona göre atlarsınız eğer kitabı okumadıysanız ya da kitabı okumak istemiyorsanız direkt dizisini de izleyebilirsiniz ama size tavsiyem diziyi bence hiç boşuna izlemeyin. Çünkü gerçekten olmamış.
Kitabını okuyun. Zaten ya Agatha Christie'nin kitapları en fazla iki yüz elli sayfa falan oluyor herhalde yani. Çok iki yüz elli, hadi iki yüz yetmiş sayfa falan olsun. Çok kalınlık, kalın değil. Bu da iki yüz yirmi üç sayfa mesela. Yani ince oluyor Agatha Christie'nin kitapları. Bir oturuşta hani okuyabileceğiniz kitaplar. O yüzden bence zorlanmazsınız. Ayrıca bu kitabı elinize aldıktan sonra bırakma gibi bir e, lüksünüz yok. Gerçekten yok. Çünkü bırakmak istemeyeceksiniz. Bir an önce o katilin kim olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Ölümler zaten hepsi birbirinden farklı. E, o ayrı bir şey zaten. Genelde hani bir de şey olur ya, bir kişi öldürülür. Dedektif onun hani öldür, onu öldürenin kim olduğunu bulmaya çalışır. Katili bulmaya çalışır. Burada evet bir katil var ama o katil içerideki herkesi tek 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 öldürüyor. Yani katil içlerinden birisi ama kim olduğunu onlarla birlikte böyle hani merakla bakıyorsunuz acaba kim diye, böyle heyecanlı, sanki on birinci kişi sizmişsiniz gibi heyecan içinde böyle kalıyorsunuz. Şu an, şu an spoilerlı kısma geçiyoruz. Öncelikle kitaptaki farklılıkları söylemiştim size. En büyük farklılıklardan birisi de final. Evet, bir de e, bu <clears throat> avukatın çok sessiz olması. Neden? Çünkü kitapta avukatın çok önemli bir yeri var. E, avukat değil kendisi, pardon, yargıçtı. Özür dilerim. Yargıç kendisi. E, yargıç neden önemli burada? Yargıç hepsini e, manipüle ediyor. İşte şöyle yapmamız lazım, bu saatten sonra şöyle hareket edelim, böyle hareket edelim. Hepsini böyle himayesi altına alıyor. E, kitapta asla ama asla ondan hiçbir şekilde şüphelenmiyorsunuz. Bu arada evet, <laughs> katil yargıç. Nasıl yargıç diye, neden o, hani nasıl olur falan diye düşünmüşsünüzdür kitabı okuduysanız. Çünkü içlerinden öldürülenlerden birisi o. Yani öldürüldüğü halde nasıl katil o olabiliyor falan diye böyle şey yapıyorsunuz. Sonra o sondaki yazan mektubu okuduktan sonra bütün taşlar rayına oturuyor ve gerçekten diyorsunuz ki aşırı zekice, aşırı yani böyle bir şey yok. Hani bu kafa kimsede yok böyle bir düşünce. E neyse, şimdi kitapta böyle detaylı, e, çok fazla yeri olan bir adamın dizide neden bu kadar sessiz yapmışlar? Çünkü ben kitap okumadan dizi izlesem ben direkt yargıçın olduğunu, katil olduğunu anlardım. En sessiz tiplerden bir tanesi. Öldükten sonra evet bir hani böyle bir şüphelen, şüpheye düşerdim. Ha o değil miymiş falan derdim ama bir kere zaten yargıç olduğunu ve işte cezalandırılacak vesaire Tarzında bir konuşma yapıldığı için o ses kaydında diyorsunuz ki oradaki tek kişi, bunu yapabilecek kişi yargıç diye bir düşünmüyor değilsiniz. Bir de dediğim gibi bu ayrıntılı baktığınızda aslında belli oluyor yani. Ekşi Sözlük'te birinin yazdığı çok dikkatimi çekti. Romanın gerilimli havası yansıtılırken Vera ve Uşak Rogers karakterleri olması gerektiğinden biraz daha donuk ve karanlık çizilmişti. Buna katılıyor muyum? Rogers sadece bu uşak normalde kitapta çok dikkat çeken bir karakter değil ama dizide birazcık ondan şüphelenelim diye adamı böyle bildiğin katil tipli bir şey yapmışlar. Bakışları işte ürkütücü bir karakter olarak yapmışlar. Bana çok gereksiz gelmişti. Yani zaten oradaki herkesten şüphelenebiliriz zaten. Neden özellikle uşağı bu kadar böyle dikkat çekici bir karakterize ettiniz? Onu anlamadım. Diğeri, dört kişi kaldıktan sonra yaptıkları kokain partisi dizinin ağır havasında güzel sayılabilecek bir gevşeme oluşturmuştu. Evet, kitapta mesela böyle bir kısım yok. Kitapta bunlar işte dört kişi kaldıktan sonra bir partileyelim, kafamızı dağıtalım falan yapmadılar. Dizide böyle bir sahne vardı ama ben bu yoruma katılmıyorum. Bana çok gereksiz geldi. Yani dizi ama kitap ağır başlıyor ve ağır devam ediyor ve bu sıkmıyor. Dizi belki sıkar insanları diye böyle bir ekleme yapmış. Dediğim gibi bir ekleme daha yapmıştı, o sevişme sahnesini yapmıştı. Gereksiz, gerçekten gereksiz. Bunu çok fazla göze batmadı belki ama bana gereksiz geldi. Hatta izlerken dedim ki ne alaka, niye falan oldum. Ama evet, fark işte diziyle kitabın arasındaki farklardan biri buydu. Parti sırasında ve sonrasında izlediğimiz Vera ve Lambert yakınlaşması bana gereksiz geldi. Romanda imalar var ancak dizideki gibi yiyişme yok. Aynen öyle. Bu da dediğim gibi yani. Siz bu sahneye odaklanacağınıza keşke final sahnesine odaklansaydınız ve daha güzel bir şey çıkartsaydınız ortaya. Direkt böyle üstünkörü geçmeseydiniz finali. Kitapta mantıken aklıma yatmayan noktalar vardı ve bir film veya dizi yapılsa bu noktaların daha iyi anlaşılacağını düşünürdüm. Mesela yargıçın insanları manipüle etme yeteneği daha iyi yansıtılabilirdi. Ama bunun yerine sahnesi koymak <laughs> daha önemli tabii. Evet, yargıçın neden bu kadar böyle diğerlerine manipüle ettiğinin üzerinden biraz daha geçebilirlerdi. Çünkü kitapta gerçekten e, bunu fark ediyorsunuz. Ama dizide dediğim gibi adam hiç konuşmuyor. Adam orada varla yok arası yani. Yargıcı aşırı silik bir karakter yapmışlar. Çok gereksizdi. Yani direkt ben katilim diyordu yani. En az şüphelenilen insan her zaman <laughs> katildir. Ve o da çok belli ediyordu dizide.
Tüm bu olaylar olağanüstü bir şansla plana uygun gitmiş. Kurmaca güvenmekten başka çare yok. Ayrıca dizide atlanan çok ama çok önemli bir ayrıntı vardı. Emily, e, Emily Brent Vera'ya yün yumağının kaybolduğunu söylemişti. Romanın sonunda yargıç o yünden yaptığı düzenekle intihar etmişti. Dizide yün yumağından bahsedildi ancak kullanıldığını göremedik. Çok büyük bir hata sayılır bu. Evet, bu bir ayrıntıydı arkadaşlar. Ee, Emily bu yaşlı olan, yaşlı iki kadın vardı zaten. Emily e, yün yumağının kaybolduğunu söylüyor ve yargıç sonunda onu kafasını böyle şey yapıyor. Saçları saç gibi yapıyor. Ve intihar ederken o kurmacanın içindeki ayrıntılarda bu çok önemli bir ayrıntıydı ama dizide üzerinde durulmamış. Hani bu da evet büyük bir eksiklik. Romanda olayların sonrasında da değinilmiş. Dizide bu yok. Romanda filmin sonunda o adaya gidip araştırma yapılması, işte katilin bulunamaması, hepsi ölmüş. Nasıl katil? Hani katil hangisi? Akıllarında soru işareti bulunmuş falan filan. Aradan zaman geçmiş. Denizin içinden bir şişe çıkartıyorlar. Şişenin içinde de bir kağıt var, mektup. Ve mektupta da e, katilin kim olduğunu o an anlıyorsunuz ve bütün ayrıntılarıyla anlatıyor. Ama dizide asla bu yok. Dizide en son Vera intihar ederken yargıç geliyor, içeri giriyor kapıdan. Orada bir böyle bir iki konuşuyorlar. Katilin ne olduğu belli oluyor. Vera işte ona yalvarıyor. Tamam işte e, ben seni korurum, haklı, işte seni şikayet etmem, buradan birlikte kurtulalım falan diyor vesaire. Aralarında bir konuşma geçiyor. En son Vera geberiyor. Yargıç da çıkıyor. Kendi e, ölümünü hazırlıyor ama kendi ölümünü farklı bir şekilde hazırlıyor. Kitaptaki gibi değil ve öldüğü gibi değil. Hani öldüğü sanıldığı gibi değil. Normalde e, alnından vurularak koltukta otururken e, ölüyor ve kafasında da o yargıçların taktığı şeyin e, taklidini o iplerle yapmışlar. Hani böyle bir hava seziyorsun, seziyorsun. Böyle bir şey var. Ama e, finalde gerçekten kendini öldürdüğü zaman çok farklı bir şekilde öldürüyor kendini. Neden böyle bir şey yapmışlar? Niye öldüğü gibi aynı şekilde ölmedi, intihar etmedi? Bu kadar. Yani dediğim gibi farklar var, önemli farklar var. Özellikle final sahnesinin üzerinde durulmaması beni gerçekten üzdü. Çünkü madem bir uyarlama yapıyorsun, tam yap. Bazı şeyler eklemişsin, evet eyvallah tamam eklersin ama en önemli şeyleri çıkarması e, yönetmenin çok saçmaydı bence. Keşke kitaba <laughs> sadık kalsalardı. Ama dizi izlenmez mi? İzlenir. Çoğu konuşmalar bile aynı. Kitaptaki böyle o satırlarla, o tırnak içerisinde onların konuşmalarıyla aynı konuşmalardı. Dikkat ettim özellikle.
Onun haricinde de çok kötü bir dizi değildi yine. Ama dediğim gibi oku, okumadıysanız, ki şu an spoiler verdiğime göre bunu <laughs> ya okumak istemiyorsunuzdur ya diyorsunuz şu an hani yok izlemeyeceğim, sadece hani yorum görmek istiyorum derseniz de böyle bu şekildeydi yani. Spoilerlı kısmı bitirdik. Normale geçiyoruz. Bu şekilde anlatabildiysem böyle, bunu daha dün izlediğim için dizisini bir an önce aklımdayken çekmek istedim. Ama şöyle bir şey var. E, aklımdan çok güzel konuşuyorum. Kamera açık değilken böyle takır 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 böyle aklımdakileri anlatıyorum. Ama kamera açıldığı anda hebel höbel oluyorum <laughs> böyle yani. Dilim dolanıyor, anlatamıyorum, ifade edemiyorum yani. O yüzden üzülüyorum. Keşke daha düzgün anlatabilseydim şu an ama düzgün anlatabildim mi, anlayabildiniz mi? Hiçbir fikrim yok. İnşallah anlamışsınızdır. Bu şekildeydi. Ee, okumak istiyorsanız dediğim gibi kitap On Kişiydiler. Dizi ismi de Ve Kimse Kalmadı. Benim kitap ve uyarlanan dizi hakkındaki yorumum bu şekildeydi. Umarım seversiniz, beğenmişsinizdir. Eksik bir şey inşallah unutmamışımdır. Çünkü ben böyle şeyler yaptığımda bir yere not almıyorum. Direkt kamerayı açıp anlatmaya başlıyorum. O yüzden eksik bir şey söylemiş olabiliyorum. Neyse, umarım söylememişimdir. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm. Bay bay.